Devam et.
Değerli müşterilerimiz, bugün sizlere Demirtaş Mahallesi'nde renkli merdivenlerin yanında bulunan çok güzel şehir içinde bir dairemizi göstereceğiz. Dairemiz 2+1. Buyurun dairemizi bir görelim. Gel abi. Hemen oturma odamıza geçelim istersen. Gördüğünüz gibi dairemiz bu şekilde. Hemen bu tarafı ana yola bakıyor. Merdivenler var. Turistik bir şekilde sayılabilir. Göster abi böyle merdivenleri de. Gel böyle. Devam edelim. Burası çocuk odamız. Çek abi böyle etrafı. Gördüğünüz gibi kullanılabilir şekilde böyle dolapları bulunmakta. Elbise dolapları, kıyafet dolapları bu şekilde. Kitaplığımız var. Geçelim mutfağımızı görelim. Mutfağımız da bu şekilde. Mutfak dolaplarımız çok eski değil, kullanılabilir. Doğalgaz bağlantılarımız duruyor. Aspiratörümüz var. Kombisi takılı. Ferroli marka kaliteli bir kombi. Balkonumuzu da göster abi. 6 kişilik bir balkonu var. Diğer odamıza geçelim. Burası da yatak odamız. Burada arkaya bahçeye bakan bir tarafımız var. Evin tüm odaları aydınlık. Banyo tuvaletimizi de görelim. Gel abi böyle son olarak portmantomuzu da gösterelim. Ondan sonra vedalaşalım arkadaşlar. Bu şekilde güzel yeni yaptırılmış sıfır gibi bir portmantomuz mevcut dairemizde. Şu şekilde içinde askılıklar. Burası ayakkabılık kısmı. Buraya istediğiniz gibi kuru bakliyat, meşrubat doldurabilirsiniz. Bugün bizden bu kadar. Diğer dairelerimizde görüşmek üzere.